Havaalanını yapacaklar. Millet bahçesi olarak düşünüyor Atatürk Havalimanı ayrıldıktan sonra. Bizim telefonlarımızı dinledikleri için orayı ne yapacağımızı onlar kalkıp böyle bir açıklama yapıyorlar. Orayı yeşil alana, tabii biz
Siz mi söylemiştiniz telefonda bunu?
Evet.
oranın planlarını dahi yaptık. Hangi kültür merkezlerini yapacağımızı ve nasıl yapacağımızı, binaların şekli dahil olmak üzere bütün bunların hepsi hazırlandı.
Sizi kim dinliyor Sayın Kılıçdaroğlu?
Bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız bunu açıklayacak.
Sizi kim dinliyor?
Adayımız.
Bu önemli bir iddia.
Önemli bilgi, önemli bir iddia.
Bu
Bakın o milletvekilimizin elinde yaptığı projeler, fotoğraflarıyla beraber nerede neyi yapılacağı, bütün bunların hepsi hazırlandı.
aynı proje mi?
Aynı proje. Hayır, onların projesini bilmiyoruz.
Anlatılanlar. Hı, ama yer aynı. Peki başka şehirler için de var yani.
Yer aynı. Bizim projelerimiz o kadar güzel ki, albenisi o kadar güzel ki gerçekten. O milletvekili arkadaşımızın zaten ilgi alanı o.